Herkese merhaba. Ben Sırbistan'ın başkanıyım, Aleksandar Vučić. Ukrayna'da önümüzdeki 6 ay içinde düşmanlıkların artması bekleniyor. Bana göre, kavgaların yoğunluğuna rağmen, şu anda yaklaşan savaş çok daha güçlü olacak. Bunun hakkında kitap yazabilirim. Ve üzerimizdeki baskı 2 kat veya 3 kat daha güçlü olacak, Kosova'da ve Metokya'da korkutucu derecede korkunç bir baskı olacak, dedi. İnanıyorum ki, eğer 4 ya da 5 ay boyunca Kiev'in toplu Batı'nın önemli desteğiyle kazandığı açıksa, şimdi, bu artık o kadar kesin değil. Bir yandan kolektif Batı'nın ortak bir konumu var, öte yandan, Alman tanklarının ilan edilmesinden sonra Rus halkının birliği, neredeyse birliktelik, var. Daha önce, Belgrad'ın Çekiçle örs arasında olduğu gibi Rusya ile Batı arasında olabileceğini söylemiştim. Benim düşünceme göre, Batılı ülkeler önümüzdeki 6 ay içinde çatışmayı sona erdirmeye çalışacaklar. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.